Merhaba, ben Aslı Tarhan.
Ve ben de Burak Emin Eken. Bugün sizlere ana alanı değerler eğitimi olan Türk Antalya Bilim ve Sanat Merkezi'nde yaptığımız değerler eğitimi alanı projemiz olan Eğitimde İyi Oluş.
Eğitimde İyi Oluş TÜBİTAK projemizi sunacağız. Bizim okulumuz Mecnun Paşa ve buraya Bilsem'den geliyoruz. Bu projeyi burada yapmak istedim.
İmdat, sırayı bozma oğlum. Önden sırayı bozma. Kim cevap vermek istiyor?
Egzersiz yaparken ruh sağlığınız nasıldı?
Rahatlıyorum. Yani vücudum kendine geliyor. Peki burada çember oluşturduk. Egzersiz yaparken nefes alıp verirken kendinizi nasıl hissettiniz?
Başka?
Başka var mı?
Evet.
Yani huzurlu hissediyorum. Peki ya sinirli, stresliyken bu egzersizleri yapmak işinize yarıyor mu?
Evet, yarıyor. Kendime motive oluyorum. Kendimi daha şey yapıyorum. Sinirlenmemeye çalışıyorum. Egzersiz yaparak kendimi sakinleştiriyorum.
Başka?
Başka var. Peki ya evinizde stresliyken, sinirliyken, kızgınken yaptığınız hareketlerle buradaki yaptığınız rahatlama teknikleri uyuşuyor mu?
Bana göre uyuşmuyor.
Başka cevaplamak isteyen var mı?
Bana göre uyuşuyor.
Günlük yaşantınızdaki alıp verdiğiniz nefesle egzersiz yaparken alıp vermiş olduğunuz nefes arasında bir fark var mı?
Hocam,
Nedir onlar?
Mesela hocam buradayken onları yapmıyoruz, buluyoruz. Eve gidince birkaç tanesini yapıyoruz ama yani sallayarak yapıyoruz. Yani bana göre uyuşmuyor.
Nasıl desem? Mesela egzersiz yapmadan önce burnumuzdan alıp burnumuzdan veriyoruz. Burada yaptığımızda burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Değişiyor. Hocam farklı çünkü burada dikkat ederek nefes alıyorum. Yani.